Evet, sosyal medyada özellikle muhtarlara ne gerek var ki sorularına ne yanıtlayacaksınız?
Şimdi özellikle şunu söylemek istiyorum. Muhtarlık müessesesi Osmanlı'dan bu zamanımıza kadar devam eden iki asırlık bir müessesedir. Bizler de bu müessesenin birer üyesi, birer ferdi olarak bu konumdan dolayı da mutluluk duyuyoruz. Çünkü muhtarlık müessesesi gerçekten dışarıdan göründüğü gibi muhtarlık adıyla değil, içine girdiğiniz zaman yükümlülüğünün, sorumluluğunun çok büyük olduğunu farkındayız bizler de. Bu noktada bu söylemlere karşı söylenecek o kadar çok sözümüz var ki muhtarlar ne iş yapıyor? Muhtarlar bir mahallenin yeri geldi mi en küçük evladı, yeri geldi mi en büyük önderi oluyor mahallesinde. Bundan dolayı da muhtarlarımızın sorumluluk alanlarının çok yüksek olduğunu söylemek doğrudur. Bu vesileyle muhtarlar ne iş yapıyor'un cevabı ise inanın ki saymakla bitmez. Muhtarlarımızın gerçekten mahallesinde gerek cenaze işlerinde, vatandaşların gerek düğün işlerinde yanlarında olmak, mutluluklarında ve hüzünlerinde hep yanlarında olmak, mahallesindeki sorunlarını, köyündeki sorunlarını çözebilmek için her türlü fedakarlığı yapan, fedakarlıkça çalışan, saat gözetmeksizin 7-24 saat hizmet veren Muhtarlıklar Müessesesi gerçekten bizim için anlamlı ve değerli buluyoruz. Bu nedenle muhtarlarımızın bu konuda duyarlı olarak mahallelerinde, köylerinde kişilerin görüş, fikir ayrılıklarına bakmaksızın herkese eşit mesafede davranan bir kurum olduğunu bilmekteyiz. Biz muhtarlarımızın Atatürk, Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün de söylediği gibi biz muhtarlar demokrasimizin temel taşıdır. Bizler de bu anlayış ile halkımıza, mahalledeki sakinlerimize eşit mesafede hizmet etmekle yükümlü olduğumuzun farkındayız. Muhtarlarımızın özellikle bu tebligatlar kanununda yapmış oldukları düzenlemelerle köylerde özellikle muhtarlarımız posta görevi görmektedir. Gelen evrakları postacı köyde bilmez, adresleri bilmez. Muhtarıma bırakır. Muhtarlar da bunları bir şekilde vatandaşlarına ulaştırmakla yükümlüdür. Yani muhtarlıklarımızın gerçekten özellikle seçim süreçlerinde askıya çıkarma, seçmen kağıtlarını dağıtma, bununla ilgili askerliklerimizin veya askerlik durumunda ölenlerin özellikle köyde ölüm ve askerlik durumunda olanların evliliklerinin yapılması konusundaki çalışmaları var. Bu konuda muhtarlarımızın sorumluluğunun olduğunu farkındayız. Özellikle son 5 yılda geçirmiş olduğumuz Geçen sene tam bugün bir yıl oldu 6 Şubat büyük deprem. Gerçekten orada vefat eden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Büyük bir felaketti ülkemiz için. Bizler de Erzincanlı muhtarlar depremi görmüş geçirmiş bir şehir olarak Malatya şehrimize gittik ve orada şunu da gördük ki bir mahallede bir köyde muhtarın ne kadar çok önemli olduğunu oradaki muhtarlarımızla istişare ederek daha da çok iyi olduğunu anladık. Bir muhtar mahallesinde yaşayan kişinin kişi sayılarını, adreste kaç kişi var, burada oturanların isimlerinin, soy isimlerinin bilmesi gerçekten hem devletimize yardımcı olmak açısından hem de oradaki işlerin hızlı bir şekilde görülmesi için çok büyük rol oynadığını gördük. Bizler de bunun sorumluluğu ve bilinciyle çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Erzincan'ımızda da bir deprem bölgesi olduğundan dolayı Allah göstermesin olası bir depremde ben şuradan tüm muhtarlarıma bunu da söylemek istiyorum. Lütfen köyünüzde ve mahallelerinizde kişilerin adreslerini, kişilerin sayılarını, kişilerin isim ve soy isimlerini mutlaka öğrenmemiz gerektiğinin altını bir kere çiziyorum. Bu çok önemlidir. Pandemi süreci yaşadık. Pandemide inanın ki ben pandeminin gizli kahramanları biz muhtarlar olduğunu söylemek isterim. Gerek Vefa Sosyal grubumuzla, gerek kendi şahsi birebir özel araçlarımızla mahallede ihtiyaçlı ailelerimizin veya bulaşıcı hastalıktan dolayı dışarıya çıkamayan vatandaşlarımızın acil ihtiyaçlarının giderilmesi hususunda gerçekten de özveriyle çalıştık, mücadele ettik. 2 yıl süren bir pandemide başarıyla sonuçlanarak çıktık. Tabii bu süre zarfı içerisinde inanın ki ilk pandemide koronavirüs çıktığında dışarı çıkamayan vatandaşlarımıza ilk maskeyi ulaştıran, kapı kapı dolaşarak maskelerini ulaştıran biz muhtarlardık. Bundan da büyük bir onur ve gurur duyduk, mutluluk duyduk. Vatandaşımıza hizmet etmek, hakka hizmet etmek, halka hizmet etmek anlayışımız ile yürüttük bu çalışmayı. İnanın ki vatandaşımızın bu noktadaki her türlü yardımına, gerek ilacına, gerek temel gıda ihtiyaçlarını karşılama hususunda canla başla 2 yıl boyunca çalıştık. Ve bu süre zarfı içerisinde de pandeminden dolayı 14 tane muhtarımız görevi başında bulaşıcı hastalıktan dolayı hayatını kaybetti. Onlara da Allah'tan rahmet diliyorum. Ben Erzincan Köy ve Mahalle Muhtarlarımız Derneği olarak tüm üyelerimiz, muhtarlarımızla birlikte önümüzde bir süreç var. Bu süreci, seçim süreci, bu süreçte hem tekrar aday olacak muhtar arkadaşlarımıza hem tekrardan adaylığa başvuru yapan tüm adaylara başarılar diliyorum. Huzur ve birlik dirlik içerisinde, sükunet içerisinde bir seçim olmasını temenni ediyorum. Bugün de Miraç Kandilimiz, tüm halkımızın da mübarek Miraç Kandilini tebrik ediyorum. Allah hayırlara vesile etmesini nasip etsin hepimize diyorum. Herkese sevgi, saygı ve şükranlarımı sunuyorum.
Muhtarım, bu hizmetlerin yanı sıra bir de tabii ki ekonomi girdisi var Erzincan'a.
Evet.
Kaç muhtarımız var? Ekonomi olarak Erzincan'ın girdisi nedir?
Erzincan'da 600 küsür tane muhtarımız mevcut. Köylerde, beldelerde, merkezlerde. Yani şimdi muhtarlığımızın gerçekten de hem hükümetimizin hem muhtarlar, Türkiye Muhtarlar Konfederasyonumuzun katkılarıyla muhtarlarımızın özlük haklarının iyileştirilmesi noktasında gerçekten şu anda tüm muhtarlarımızın sigortası olmayan muhtarlarımızın sigortası yatıyor ve buradan da asgari ücretten endekslenerek asgari ücretten bir fiyat alıyorlar. Ve bu da demektir ki 600 küsür tane Erzincan'da ailemiz istihdam sağlıyordur. Bu noktada da hem maaşlarını alarak hem köylerinde hem de merkezde, mahallelerinde vatandaşımıza, halkımıza hizmet etmekle yükümlü olduğumuzun bilincindeyiz.
Aynı zamanda muhtarlar mahallenin kalbi olarak değerlendiriyorum ben. Bu anlamda da vatandaşın üst düzey yetkilerle vatandaş arasında bir köprü oluşturuyorsunuz.
Evet.
Bununla alakalı neler söyleyeceksiniz?
Şimdi en başından da söylediğimiz gibi bizler vatandaşlarımızla devletimiz arasında köprü vazifesi oluşturuyoruz. Mahallemizdeki eksik veya noksan olan noktaları alıp kurumlara bildiriyoruz. Vatandaşlarımızla ilgili özellikle yardıma muhtaç ailelerimizin gerekli kurumlara bildirerek onların bu yardımlardan faydalanmasını sağlıyoruz. Bu noktada da muhtarlığın gerçekten yükümlülüğünün çok büyük olduğunu söylemek gerekir.